Merhaba sevgili gençler, ben Ritim Biyoloji ekibinden Müge Tavukçular. Bugün sizlerle birlikte tema 2 bölüm 1'in bölüm değerlendirme 1 testini birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Nişasta ve selüloz molekülleri özelliklerinden hangileri bakımından benzerlik gösterir? Çok sayıda glikozit bağı içerme, her ikisi de polisakkarit olduğu için birden fazla sayıda glikozit bağı içerirler. Bitki hücrelerinde üretilme, her ikisi de bitkiseldir. Hücre duvarının yapısına katılma, selüloz hücre duvarının yapısına katılırken nişasta depo polisakkarittir. Bu yüzden bizim sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 yani C seçeneğidir. İkinci sorumuzla devam edelim. Bir hücrede meydana gelen tepkimelerinde gerçekleşen olaylar için aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi şıkları dikkatli bir şekilde incelediğimizde C seçeneğinde enzim miktarının azalması diyor. Şimdi enzimler tepkimelere girerler ve tepkimelerden etkilenmeden çıkarlar. Dolayısıyla enzim miktarları bu tepkimeler için yanlıştır. Bizim sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuzda bir grafik verilmiş ve biz bu grafiği dikkatli bir şekilde incelediğimizde şunu fark ediyoruz. T4'te reaksiyon hızı bakın 0, yani tepkime bitmiş. Bu zaman diliminde ürün miktarı artmaz. Buna karşılık T1, T2, T3 zaman dilimlerinde ise ürün miktarı artar. Bana soruda ne soruyor? Reaksiyonun gerçekleştiği ortamdaki ürün miktarı hangi zaman aralıklarında artmaktadır diyor. Baktığımda T1'de artar, T2'de artar, T3'te artar. Buna göre bizim sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Topraktan kök aracılığı ile alınan su molekülleri bitkinin en üst kısımlarına kadar odun boruları denilen yapılar aracılığıyla kopmaz bir sütun halinde taşınır. Bu olayın gerçekleşmesi suyun hangi özelliğiyle ilişkilendirilebilir? Şimdi bu verilen açıklama suyun kohezyon özelliğiyle ilgilidir. Kohezyon özelliği ise su molekülleri arasındaki hidrojen varlığına bağlıdır. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir.
Beşinci sorumuzla devam edelim. Aşağıda bir bölümü şematize edilen DNA molekülünde bazı bölgelerdeki nükleotitler boş bırakılarak numaralar ile gösterilmiştir diyor. Buna göre numaralar ile gösterilen bölgelere aşağıdaki nükleotitlerden hangileri yazılmalıdır diyor. Şimdi bakalım 3 numaralı yere ne gelebilir? Guaninin karşısına sitozin, guaninin karşısına sitozin, adeninin karşısına timin. 1 numaranın karşısına sitozinin karşısına guanin, guaninin karşısına sitozin, timinin karşısına adenin. 4 numaralı yerin karşısına sitozinin karşısına guanin, adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin. 2 numaralı yerin karşısına adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin, timinin karşısına adenin gelecektir. 5 numaralı yerde adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, guaninin karşısına sitozin gelecektir. Verilenleri doğru yazdığımıza göre eşleştirmelerde bizim sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Altıncı soruyla devam edelim. Solunum reaksiyonlarda enerji verici olarak kullanılmayan vitaminlerin vücutta çeşitleri işlevleri bulunmaktadır. Buna göre özelliklerine sahip olan vitamin aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi verilen özellikleri okuduğumuzda son cümlede eksikliğinde çocuklarda raşitizm hastalığına neden olma diyor. Buradan biz bu vitaminin D vitamini olduğunu çıkartıyoruz. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Yedinci sorumuz. Beslenme yoluyla dışarıdan alınan glikoz molekülleri insan vücudunda aşağıda verilen maddelerden hangisine dönüştürülemez? Bizim sorumuzun doğru cevabı C, yani vitamin. Çünkü insanlar için vitamin özelliği gösteren maddeleri prokaryotlar, mantarlar ve bitkiler üretebilir. 8. soruyla devam edelim. Vitaminlere ait olan özelliklerden hangileri bütün hormonlar için geçerlidir? Düzenleyici organik molekül olma hem vitaminler hem de bütün hormonlar düzenleyicidir. Sindirime uğramadan hücre zarından geçme vitaminler için doğrudur. Fakat bazı hormonlar sindirilerek hücre zarından geçebilirler. 3. Koenzim olarak görev alma. Hormonlar düzenleyicidir. Koenzim olarak görev almazlar ama vitaminler koenzim olarak görev alabilirler. 3 de yanlıştır. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı A, yalnız 1'dir. 9. soru. Bazı organik molekül çeşitleri ve bu moleküllerin yapısında bulunan kovalent bağ çeşitleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tablodaki numaralandırılmış yerlere gelmesi gereken işaretler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. Şimdi peptit bağ bulundurma. DNA'da peptit bağ bulunmaz. Çünkü yapısında protein ya da amino asit yoktur. Proteinlerin yapısında peptit bağ bulunur.
Ester bağı bulundurma. Steroidlerde ester bağı yoktur. Küçük moleküllerdir. Glikozit bağı bulundurma fosfolipitlerde yoktur. Glikozda da yoktur. Glikoz küçük tek molekül olduğu için herhangi bir bağ içermez. Buna göre baktığımız zaman 1 eksi 2 eksi 3 artı 4 eksi 5 eksi şıkları değerlendirdiğimizde B seçeneği bizim sorumuzun doğru cevabıdır. 10. soru ve son soru. Canlı hücrelerde gerçekleşen bazı metabolik reaksiyonlar harflendirilerek aşağıda verilmiştir. Buna göre harfler ile gösterilen moleküller aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi dikkatli bir şekilde reaksiyonlara baktığımızda üçüncü reaksiyonumuzda yani Z ile gösterilen molekül steroid olamaz. Steroid çünkü ester bağı içermez. O yüzden A ve B şıkkını çıkardık. Fosfolipid de olamaz. Çünkü bakıyoruz kendisini oluşturan moleküllerde fosfat bileşiği yok. Bunu da çıkardık. O zaman bizim sorumuzun cevabı C de olabilir, E de olabilir. Dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor. Y molekülüne baktığımızda amino asitler birleşmiş, Y'yi oluşturmuş. Y için E seçeneğinde kitin vermiş. Kitinin yapı taşı amino asit değildir, glikozdur. E seçeneği de çıkardık. Geriye kalan C seçeneği bizim sorumuzun doğru cevabı oldu.